Hepinize merhaba Beşiktaş taraftarları. Uzun bir aradan sonra yeni bir Beşiktaş videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere Beşiktaş'ın yönetim kademesi üzerine değerlendirmeler yapacağım. Biliyorsunuz ki Beşiktaş son iki sezondur kötü bir şekilde yönetilmiş, yapılan yanlış tercihler, gereksiz aşırı harcamalar ile kulüp ekonomik olarak daha da kötü duruma düşmüş. 2020 yılındaki averajla gelen şampiyonluğumuz sonrası Sergen Yalçın ile yaşanan imza sıkıntısı devamında sahada form düşüklüğü başlatmış. Sergen Yalçın gönderilmiş, yerine Önder Karaveli getirilmiş. Kötü sonuçlar devam edince Valerien Ismael getirilmiş. Bu kötü sonuçların sonucunda bir ara Burak Yılmaz takımın başına geçmiş ve kongreye gidilmiş ve Hasan Arat başkan seçilmişti. Ardından ise birçok isim konuşulmuş fakat Hasan Arat yönetimi takımın başına bir süre Serdar Topraktepe, ardından da Fernando Santos'u takımın başına getirmişti. Birçok kişi tarafından şüpheyle karşılanmış, çok uzun süre lig takımı yönetmediği için Fernando Santos ve korkulduğu gibi de olmuştu. Kötü sonuçların ardından kısa süre sonra takımdan gönderilmiş ve yerine Giovanni Van Bronckhorst takımın başına getirilmişti. Van Bronckhorst ile de kötü sonuçlar devam etmiş, takımın başına ise yeniden Serdar Topraktepe getirilmişti. Bu dönemde ise Hasan Arat istifa etmiş, yerini Hüseyin Yücel'e bırakmıştı. Serdal Adalı ve yanındakiler tepeden gelme başkan olmaz diyerek kongre istemişler. Bu süreçte takım toparlanmaya başlamışken iki aday arasında büyük gerilimler yaşanmış, diğer adaylar eski başkanlar sürece dahil olmuş, medya ise ortalığı iyice bulandırmıştı. Taraftarlar ise 2'ye, 3'e, 4'e ayrılmıştı. Takımda bölünmeler artmıştı. Tartışmalar, iddialar ile kongreye gidilmiş ve Serdal Adalı büyük bir fark ile seçimi kazanmış ve Beşiktaş'ın başkanı olmuştu. Tabii önceki seçimlerde kaybedip kazanan rakipleri hep başarısız olduğu için taraftarların gözünde Serdal Adalı iyi görünmeye başlamıştı. Daha sempatik görünmeye başlamıştı. Serdal Adalı kazanınca ise herkes mutlu olmuştu, sevinmişti. Hüseyin Yücel gibi, Ahmet Nur Çebi gibi rakipleri dışında eski başkanların da çoğu Serdar Adalı'ya desteklerini bildirmişler ve yavaştan yönetim olarak takım toparlanma umutları vermişti. Birkaç maç sonra ise medya sürekli yeni teknik direktör isimleri dolaşırken medyada Serdal Başkan sessizce kimseye bildirmeden Ole Gunnar Solskjaer ile anlaştı ve onu takımın başına getirdi. Göreve gelmeden önce iki başkan adayı da Sergen Yalçın'ı vaat etmişti fakat Sergen Yalçın kardeşinin hastalığından dolayı teklifi reddetmişti. Serdal Adalı ilk görev olarak teknik direktör getirmiş, ardından kulüpteki sorunlu olan, oynamayan, maaş yükü fazla olan futbolcuları kiralık olarak veya sözleşme feshi edilerek takımdan göndermişti.
Ve takımda iyi olan, sevilen ve genç futbolcular ile yeniden sözleşme imzalandı. İlk olarak Mert Günok'la ve sonrasında Necip Uysal ve Mustafa Erhan Hekimoğlu ile sözleşme uzatıldı. Ve Keny Arroyo ve Alan Ricardo takıma transfer edildi. Amir ise geri çağrıldı. Bankalar Birliği'ne olan borçlardan dolayı sermaye artırımına falan gidildi. Serdal Adalı bir nevi camianın önde gelen isimleriyle ısınma, kaynaşma, barışma hamleleri gerçekleştirdi. UEFA'dan borçsuzluk kağıdı aldı. O dönemde divan kurulu toplantısı da yapıldı. Hasan Arat istifasından sonra ilk kez mikrofon karşısına çıktı. Her şeyi açıklayacağını söylemişti. Konuşmasının başlarındayken daha Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk Hasan Arat'a saldırmış, hakaretler etmiş ve divan kurulu karışmıştı. Bu divan kurulu toplantısında ise Beşiktaş'ın toplam borcunun 15 milyar 65 milyon 312 bin TL olarak açıklanmıştı. Üstüne Avrupa'dan ve Türkiye Kupası'ndan elenip ligde de lider Galatasaray ile arasındaki puan farkı açılınca taraftarlar ve medya Serdar Adalı'ya yüklenmeye, tepki göstermeye başlamıştı. Borsada da tabii Beşiktaş'ın değeri düşmeye başladı. Fikret Orman dahil birçok insan Serdar Adalı'ya destek verip Hasan Arat'a yapılan saldırının da Serdar Adalı'ya ve tabii ki dolaylı yoldan da Beşiktaş'a kurulan bir kumpas olduğu söylenmişti. Yani birçok insan bu şekilde söyledi. 2025 Mayıs ayında ise olağan genel kurul kararı alındı. Genel kurul kongresi öncesi divanda falan birkaç istifa oldu. Divan kurulu toplantısında Tevfik Yamantürk ve Hasan Arat arasında yaşanan olaylar sonrası tabii ki genel kurul kongresi sonrası Serdal Adalı 3 yıllığına yeniden Beşiktaş'ın başkanı seçildi. Şimdi gelelim Serdar Adalı'nın başkanlık dönemi sürecinde futbol takımının durumuna. Serdal Adalı başkan olduğundan bu zamana kadar futbol takımı Süper Lig'de 18 maça çıktı. Türkiye Kupası'nda 4 maça, UEFA Avrupa Ligi'nde 2 maça çıktı. 9 galibiyet, 6 beraberlik, 3 mağlubiyet Süper Lig'de. Türkiye Kupası gruplarında ise 3'te 3 yapıp çeyrek finalde Göztepe'ye elendi. UEFA Avrupa Ligi'nde ise 1 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Yani toplamda 24 maç yaptı Beşiktaş bu süreçte. 13 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. Yani aslında çok da kötü değil. Şahsen medyanın abartması, muhaliflerin algılarından dolayı birçok insanın takımı başarısız gördüğünü düşünüyorum. Borç evet bayağı artmış durumda.
Özellikle de Ahmet Nur Çebi ve Hasan Arat dönemlerinde birdenbire borç yükseldi. Yani tavan yaptı. Doğal olarak Serdal Adalı dönemine yansıdı tüm bu borçlar. En son Serdal Başkan bağımsız bir Beşiktaş sloganı ile kampanya başlatmıştı. Yani bayağı bir umutlanmıştım o zaman. Yani bir kıvılcım yandı, bir kıvılcım yakıldı diye. Takım ise eğer UEFA Avrupa Ligi'ne giderse ve orada tur atlarsa ve akılcı transfer hamleleri yapılırsa takım önümüzdeki sezondan itibaren başarı basamaklarını tırmanmaya başlayacaktır diyorum. Gerekirse Beşiktaş'ın bir feda dönemi daha yapıp maliyeti yüksek oyunculardan kurtulup gerekirse kiralama yöntemiyle ucuz fakat yetenekli oyuncular alarak veya genç fakat umut vaat eden oyuncular transfer edilerek mali durumu çok rahat düzeltebiliriz. Fakat bu durumda da Serdal Başkan'ın Beşiktaş küçülerek büyümez, bu Beşiktaş'a yakışmaz söylemlerine ters düşeceği için bunu tercih edeceğini zannetmiyorum. Taraftar ise maalesef başarı görmeyince kulübe harcama yapmayı kolay kolay tercih etmez. Tabi aynı şey sponsorlar için de geçerli. En kısa sürede Serdal Başkan'ın Rahmi Koç dışında diğer tüm üst düzey Beşiktaşlıları bir araya getirip yani bir ara hani devamlı medyada dolaşıyordu. Derin Galatasaray devreye girmeli muhabbeti. İşte Beşiktaş'ta da derin Beşiktaş oluşturulup takımın, kulübün düzlüğe çıkması için her koldan, özellikle de medya ve siyasi kolda Beşiktaş güçlendirilmeye çalışılmalıdır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Peki sizlerin görüşleri nedir? Serdal Başkan'ı başarılı buluyor musunuz? Futbol takımını başarılı buluyor musunuz? Kulüp sizce düzlüğe çıkabilir mi? Eğer evet ise cevabınız, sizce kulüp nasıl toparlanabilir? Borçlar nasıl kapatılabilir? Siz de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirterek katkıda bulunabilirsiniz. Eğer hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olup videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.